Paris'ten senin için küçük bir hediye.
Aa, niye zahmet ettin? Çok teşekkür ederim.
Görür görmez aklıma sen geldin, açsana.
Çok güzel. Çok teşekkür ederim.
Genç bir heykeltıraşın eseri. Sergide görür görmez seni çok beğeneceğini düşündüm.
Gerçekten. Sağ ol. Paris'te çok eğlenmişe benziyorsun.
Ben de artık hayatıma devam etmek istiyorum abi. Orhan yüzünden kafi derecede acı çektim.
Sonunda bunu idrak etmen çok iyi hemşire. Seni böyle yine hayat dolu görmek çok sevindirici. Hı. Bu paket kimin?
Ha, Halide'nin hediyesi. Doğum günü için.
Aa, Halide'nin doğum günü mü?
Hı hı. Yarın Halide'nin doğum günü.
Aa, öyle mi? Bilmiyordum.
Abi bak ne diyeceğim. Geldiğimden Halide'ye bahsetme. Yarın akşam büyük kulüpte toplanalım, sürpriz olsun. Ne dersin?
Çok iyi fikir.
Çok üzüldüm Güllü. Sabahleyin Cemşir Efendi'yi gördüm de o anlattı olanları. Peki şimdi ne yapacaksın?
Borcumu ödeyebilmek için fabrikadaki hisselerin bir kısmını satacağım.
Satacağım mı? Emin misin?
Başka çarem yok. Kemal'in halini bir görseydin.
Bu ara bir uğursuzluk var hepimizin üzerinde ama anlamadım gitti.
Niye, ne oldu?
Kabak Hafız'ı biliyorsun.
Ee?
Adamı tutukladılar. Güya birini öldürmüş.
Yazıyor, yazıyor. Ormanda bulunan cesedi yazıyor. Kayıp Celal Kara'nın cesedi ormanda bulundu. Jandarma Kabak Hafız'ı cinayetten tutukladığını yazıyor.
Ufaklık.
Yazıyor.
Bu kadar ucuza bırakmazdım ama bu defalık böyle olsun. Bugün cenazem var biliyorsun.
Başın sağ olsun. Kimin yaptığını bulmuşlar mı?
Bir hafızı içeride tutuyorlar ama bana kalırsa o yapmadı. Adam garibanın teki. Eninde sonunda bu işin kokusu çıkar. Buyur. Hayırlı olsun.
Beni çağırtmışsınız Serap Hanım.
Selim, hemen bir beyan hazırlat. Fabrika hisselerinin %20'si satışa çıkartılmıştır.
Hisseleri mi satıyorsunuz?
Başka çarem yok. Hadi elini çabuk tut.
Elbette.
Kemal, bu ne hal kardeş, ne oldu?
Mühim bir şey yok Ramazan, boş ver. Ramazan, gazetede okudum. Kabağı tutuklamışlar, doğru mu?
He ya kardeş, hafıza aldılar, bırakmıyorlar.
Ramazan, Kabak böyle bir şey yapmış olamaz.
Ya yok kardeş, nasıl yapsın kurban olayım, bu adam var ya karıncayı bile incitemez ki ne. Ama gel bunu jandarmaya anlat, anlamıyorlar.
Peki neye dayanarak suçluyorlar Kabağı?
Ya bu kalkmış gitmiş gece yarısı ben define aramaya gidiyorum diye, tamam mı? İşte ormanda orayı burayı kazarken baltaya bir koyuyor, bir şeye denk geliyor, tamam mı? Aa diyor buldum, seviniyor meviniyor, elini bir atıyor. Ölü. Çukurun içinde bir de. O esnada da jandarma gelmez mi? Haydi sen bu adamı öldürdün, gömüyordun. Tutuyorlar bunu, kaldırıyorlar nezarete ağa.
Ekrem?
Halide, gözlerini kapat.
Niye?
Sen kapat lütfen.
Peki.
Gel.
Ekrem ne oluyor?
Biraz sabret lütfen. Gel. Şimdi gözünü açabilirsin.
Doğum günün kutlu olsun. Umarım bu hediyeyi kabul edersin.
Abimin arabası.
Evet, biliyorum.
Peki sen bunu nasıl aldın Ekrem?
Tefeci Serap'ın alacaklarına karşılık bu arabaya el koymuş. O da satışa çıkarmış. Ben bu arabanın mutlaka sana ait olması gerektiğini düşündüm.
Böyle bir şeyi kabul edemem.
Halide, lütfen kabul et.
Ben ne diyeceğimi bilemiyorum. Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil. Zamanla kaybettiğin her şeyi geri alacaksın. Hatta daha fazlasını. Ve ben elimden geleni yapacağım bunun için.
O halde benim de size bir teklifim olacak.
Nedir?
Fabrikadan Selim aradı biraz önce. Serap hisselerin bir kısmını satışa çıkarmış.
Bir vukuat mı var? Birini gömmüşler. Dağılın hadi dağılın.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.